Uçurum aynı zamanda e, bize hor gözle bakmalarının altında e, yatan en temel nedenlerden bir tanesi. Bu şeye benziyor Mustafa'cığım. Annesini babasını öldürüyorsun çocuğun. Çocuğu sokağa itiyorsun. Sokak çocuğu kılıyorsun. Köprü altı çocuğu kılıyorsun. Çocuk yaşamak için elinden gelen mücadeleyi veriyor. Ağzı, yüzü, gözü olduğu gibi çamurlanıyor, kirleniyor, üstü başı toz duman içerisinde. Sonra çocuğa bakarak bu ne kadar pasaklı bir çocuk. Azarını da atıyorsun.
Evet. Yani halbuki ondan herkes sorumlu değil mi? Yani o sorumluluk herkeste var.
Tabii ki. Ya Mustafa'cığım, ümmet, ümmet bak ümmet, üm, ümden türeyen bir şey. Anne demek, ana toplum olabilecek. Bizim, biz ana toplum olmalıyız ya. Yani o şefkati, o merhameti bütün toplumlara gösterebilecek olan ana toplum olabilmek. Onun için e, ağabey rolüne üstlenmiş medeniyetler kötü ağabeylik yapıyor. Kendi başarılarını sopa çekerek, tırnak içerisinde demokrasi götürerek, olmadık e, işte devlet kurgularıyla kaynakları kendilerine aktararak ve kendi vatandaşları. Bugün ayak izi diye bir şey var biliyorsun. Su ayak izi. Yani kullanmış olduğun, tüketmiş olduğun şeyler, bunları tüketirken ne kadar suyu harcadığına dair bir kavramdır su ayak izi.
Karbon ayak izi.
Karbon ayak izi de buna benzer bir kavram.
Evet.
Şimdi ben kendi hayatıma baktım. Kendi hayatımda ben ya ister istemez utandım. Bir buçuk. Bir buçuk. Dünya ortalamasındaki bir buçuk e, insanın harcadığını harcıyormuşum. Sıradan bir Amerika vatandaşı ise beş buçuk altı. Düşünebiliyor musun bu şeyi, e, adaletsizliği, bu gelir dağılımındaki sıkıntıyı? Şimdi hadi gel de bana başarıdan bahset. Bunun hesabı sorulmayacak mı kardeşim? Ben hesabına sorulacağını bildiğim, inandığım için o yolda kendimi başarılı kılabilirim. Ve o manada elimden gelen o artık bir buçuğun buçuğunu dağıtmayı düşünen bir tip çıkar benden. Neden? Ben utanırım ya. Yarın Ayşe Şasan'ın söylediği gibi kişisel menkıbemi Allah'a götürebileceğim o e, romanımı değil mi? Nasıl yazacağım? Meselesi bu biraz da.